Çitlerini de kırdınız. Yetmedi bir de kediyi uzaya uçurdunuz. Yetti artık be, yetti. Sizin kavganız yüzünden şehir yerle bir mi olacak ya? Eğer delikanlıysanız ringde dövüşürsünüz.
Ne? Ringde mi? Ben bunu ringde var ya pişmaniyeye çeviririm Kerem komiser.
Sen kimi pişmaniyeye çeviriyorsun aslanım? Ben seni ringde var ya yerden yere vururum. Süpürge niyetine kullanırım seni.
Oğlum seni paspas yaparım, üstüne basar geçer ezerim seni.
Ben seni şey yaparım. Lan sokacak laf gelmedi aklıma. Arkadaşlar, Hulk'a ne laf sokabilirim yorumlara yazın ya. Hulk'a sokacak laf gelmedi aklıma. En son o laf soktu bana.
Ne oldu lan ezik, söyleyecek laf bulamadın mı? Seni hem yumruk yumruğa döverim hem de laflarımla döverim. Ezik.
Yok yok oğlum. Senle ringde görüşeceğiz. Göreceksin sen. O zaman sokakta kavga etmeyi derhal bırakıyorsunuz. Kozlarınızı ringde paylaşırsınız.
Şuraya bakın komutanım.